Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Karaalioğlu Parkı'nda düzenlediği geleneksel Ramazan etkinliklerinin 17. gününde İbrahim Sadri Kalbe Dokunan Ramazan programıyla Antalyalılarla buluştu.
Habibi Kibriyasın sen, Muhammed Mustafa'sın sen.
Antalya'da olmaktan çok mutluyum. Üstelik de böyle mübarek bir gecede, bir Ramazan gecesinde burada olmaktan.
Büyükşehir'in bu etkinliklerini tamamen takdir ediyorum. Çok güzel. Bütün halk burada birbiriyle iç içe geçiyor, kaynaşıyor. Tıpkı eski Ramazan günleri gibi.
İhtiyaçlarım vardı, onun için geldim. Çok memnun kaldım. Gerçekten harika bir şey. Herkesin gelip görmesini isterim yani.
Bu zamana kadar gittiğim festivallerde böyle bir kalabalık, böyle bir heyecan görmedim. Muhittin Başkanımızın bu etkinliği devam ettirmesini diliyorum.
Antalya için çalışıyoruz.